Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> malzemelerim hazır gene. Bugün tatlı günümüz. Nasip olursa yalancı baklava yapacağım. Kolay, pratik, basit. Bütün arkadaşlarım yapmış YouTube'da. Onlara baktım. Ben de ilk defa yapıyorum. Gerçekten kolay görünüyor. İnşallah lezzeti de öyledir, tadı da öyledir. Zaten içinde nişasta, ceviz var. Kesin yani benzer yani iyi olur inşallah. Tabii orijinali gibi olmaz. Arkadaşlar burada malzemelerim var. Onları söyleyeyim sizlere. Burada gördüğünüz üzere bir tane yumurtamı kırdım, hazırladım. Üzerindeki tabakta da bir yemek kaşığı elma sirkesi var. Ama üzüm sirkesi de olabilir. Bende elma sirkesi vardı. Bir e, su bardağı dolusu e, kırılmış cevizim var arkadaşlar. Bir su bardağı e, süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un var. Ama un e, tahminim üç e, su bardağı kullanacağım. Gene de söylerim ben size hani ne kadar kullandığımı. Tahminen üç su bardağı kullanacağım. Bu şekilde arkadaşlar işte malzemelerimi yoğurup e, hazırlayacağım yani. Şimdi öbür aşamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz üzere tenceremde şerbetim hazır. Şerbetimi kaynattım, soğuttum hatta. üç buçuk su bardağı toz şeker, dört su bardağı su birlikte kaynattım arkadaşlar. Bir on on beş dakika ocaktan almam yakında. Yarım limonun suyunu sıktım arkadaşlar. Bu şekilde şerbetim hazır arkadaşlar. Şimdi artık e, hamuru yapma aşamasını geçelim. Arkadaşlar nasipse başlayalım. Önce yumurtamı e, koyayım kabıma. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane yumurtamı koydum arkadaşlar. Bir su bardağı dolusu sıvı yağımı koyayım arkadaşlar. Sütümü koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şöyle yumurtamı karıştırayım arkadaşlar elimle. Şöyle. Zaten öyle çok fazla yapmayacağım. Bir yumurtam şöyle açılsın. Şu şekilde yeterli arkadaşlar. Nişastamı koyuyorum. Bir su bardağı dolusu nişasta. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de bir su bardağı dolusu cevizimi koyuyorum arkadaşlar. Bunları şöyle bir daha şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hazır arkadaşlar. Şimdi unumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de bir kabartma tozumu koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de arkadaşlar ben unumun içine çok azıcık tuz koydum. Yani bir cimcik gibi diyebilirim o şekilde. Şöyle biraz karıştırayım. İki bardak daha un koyacağım sonra. Zaten telimi artık çıkarım. Elimden yoğurmaya başlayacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Kulak memesi yumuşaklığında gördüğünüz gibi güzel oldu. Yumuşak bir hamur olacak. Şu şekilde. Artık bayağıdır yoğuruyorum. Ee, şimdi artık tepsimi koyabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol cevizli oldu. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar tepsime şöyle yuvarlak borcam var. Onu da yapacağım. Yağladım. Artık hamurumu döküyorum arkadaşlar içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de arkadaşlar ben demin e, sirkeyi sizin yanınızda dökmeyi unutmuşum. Sirke de koydum. Zaten yazarız hani tarifini. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Tepsinin içerisine göre. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Bugün de böyle bir şeyler yaptık arkadaşlar. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Kolay, pratik bir <laughs> cevizli tatlı yaptık, baklava yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsimin içine hamurumu yaydım. Artık keseceğim. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben şöyle kolay, pratik şöyle yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kestik. Tatlımızı artık fırına gönderiyoruz. yüz yetmiş beş derece alt üst pişirmeli. Fırınımı açmıştım önceden zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tepsimi fırından çıkardım. Tam kırk dakika fırında kaldı. yüz yetmiş beş derece alt üst pişirmeli. Tepsim beş dakika oldu çıkalı. Şerbetim soğuk. Şimdi artık döküyorum. Yani tepsim sıcak, şerbetim soğuk arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi tam kırk dakika kaldı fırında. Güzel için çekmiştir. Hem şerbet sıcak hem e, tepsi sıcak olsaydı o zaman hamur gibi olurdu arkadaşlar. O yüzden şerbetim soğuk. Birazcık çeksin arkadaşlar, bir daha dökeceğim. Arkadaşlar şerbetini bir çekti, bir daha döktüm. Şimdi onu çeksin. Bir iki saat sonra biraz dinlensin. Güzel kendini çeksin. Ondan sonra sunum yapacağım arkadaşlar. Üzerine istediğimiz bir şeylerle süsleyebiliriz veya böyle bırakabiliriz. Ben Hindistan cevizim var. Biraz ondan süsleyeceğim. Zaten içerisinde cevizim var. O şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız şerbetini çekmiş. Tam iki saat beklettim. Artık üzerine birazcık Hindistan cevizinden süsleyeceğim. Sunum yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz boşta bırakabilirsiniz ama güzel oldu, kabardı. Şerbetini çok güzel çekti. Ben bir üzerini süsleyeyim, tekrar devam edelim.
Arkadaşlar Hindistan cevizini e, koydum üzerlerine. Şimdi artık sunuma geçeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tatlımız oldu. Yalancı baklavamız. Çok güzel şerbetini çekti. Gerçekten güzel olmuş, lezzetli olmuş. Ben hatta bu kadar olacağını bile tahmin etmiyordum. Kolay, pratik arkadaşlarım. Yapmanızı tavsiye ederim. Hatta görmeniz açısından çıkardım birazını. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanları yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.